Yani dolayısıyla bu orada aslında swap meselesi.
Bu evet. Musa Özuğurlu, şimdi senin de bildiğin gibi Almanya'da örneğin işte hükümet kuruldu ama görülen o ki yani Yeşillerin Dışişleri Bakanı Cem Özdemir olmadı. Yani Tarım Bakanı oldu Cem Özdemir. Yeşillerin eş başkanı şu anda yani Dışişleri Bakanı Borbeck. Şimdi ben burada şeyi sormak istiyorum. Şimdi Batı'nın da bir yaklaşım var Suriye'ye yönelik olarak. Türkiye'nin de bir yaklaşım var Suriye'ye yönelik olarak. En son yani bu ilişkiler bir taraftan herkes senin de her zaman dile getirdiğin gibi çıkarlar söz konusu olduğu andan itibaren hep ona göre davranılıyor. Almanya'da politikasını pek değiştireceğe benzemiyor. Yani Merkel'in izinden gidecekleri gözüküyor. Ne kadar SPD, Yeşiller ve FDP yani Hür Demokratlar birlikte koalisyon kurmuş olsalar da henüz daha başlamadılar. Resmi olarak görevi devralmadılar. Ama bu koalisyon hükümeti kuruldu. Şimdi bunu niye söyledim? Batı'nın yaklaşımı belli. Bu mülteci anlaşması vesaire var. Türkiye'nin de yaklaşımı belli. Şimdi bu çerçevede değerlendirirsen Suriye'yi nereye oturtturuyorsun?
Evet.
Suriye'deki gelişmelerle bir bağlantı kurarak bir değerlendirme yapar mısın?
Şöyle demek lazım. Suriye'nin bu yani bu ziyarette gündeme gelmemiş olması mümkün değil. Yani birincisi bundan bir süre önce Suriye'nin sadece Birleşik Arap Emirlikleri ile değil, diğer bir takım ülkelerle de, yani bölgenin bir takım ülkeleriyle de ilişkilerini geliştirme adımları attığını gördük. Ve bunun ötesinde Birleşik Arap Emirlikleri bunu aleni bir şekilde yaptı. Yani bir ziyaret gerçekleşti Şam'a ve görüntüler alındı ve hatta işte Birleşik Arap Emirlikleri basınına baktığımız zaman esasdan işte ekselansları Esad diye bahsedildi. Dolayısıyla bunu Birleşik Arap Emirlikleri çok aleni yaptı. Şimdi aynı Birleşik Arap Emirlikleri Ankara'da. Dolayısıyla Türkiye'nin de tabii son dönemlerde Suriye ile ilgili olarak bir operasyon yapma isteği olduğunu ama bunu hala gerçekleştirememiş olduğunu da göz önüne almamız lazım. Bir yandan sadece bu dönemle bağlı değil ama uzun bir süredir Türkiye'nin Suriye'de uygulamaya çalıştığı bir ajanda olduğunu söylememiz lazım. Hala Türkiye'nin Suriye'den bir takım istekleri var. Yani Ankara'nın kendince bir takım istekleri var. İşte demokrasi vesaire gibi. Bunlar aslında somut şeyler değil hiçbir şekilde. Somut bir isteğinin olduğunu düşünmüyorum. Artık gizliden şöyle bir şey vardır. Belki Rusya'yı da işte Birleşik Arap Emirlikleri'ni bu şekilde ikna etmeye çalışmışlardır. Suriye'nin bundan sonra işte imarında yer almak.
Bir de tabii Türkiye'nin şu anda fiili olarak hakim olduğu bir bölge var. Orasıyla ilgili de belki de bir pazarlık konusu yapmaya çalışıyorlardır. Ama bunların hiçbirisi aslında Suriye yönetiminden doğrudan bir istek olarak görülmüş değil. Çünkü ikili arasında zaten doğrudan bir temas elbette alt düzeyde oldu, istihbarat düzeyinde, ama masaya konmadı. Peki bunun yanında Birleşik Arap Emirlikleri Suriye ile ilişkisini geliştiren bir ülke ve aynı zamanda bu geziye kadar Türkiye ile rekabet içinde olan bir ülke olarak ne yapmış olabilir? Zannediyorum Esad'ın lehine bir takım konuları gündeme getirmişlerdir ve bunu konuşmuşlardır. Şimdi bu olmadan, Suriye olmadan herhangi bir şekilde bir diplomatik ilişkinin geliştirilebilmesi mümkün değil. Ama şuna da baktığımız zaman, yani kimin istekte daha çok bulunabileceğine baktığımız zaman, daha doğrusu Birleşik Arap Emirlikleri'nde elbette Türkiye'den beklentisi var. Yani burada sadece işte Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri'ne yalvarıyor falan değil. Ama ikisinin de birbirine bir şekilde ihtiyacı var. Değişik şekillerde. Dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri'nin de Türkiye'den istek arasında Suriye'de büyük ihtimalle yer alıyordur. Kaldı ki dediğim gibi Birleşik Arap Emirlikleri Suudi Arabistan'la koordinasyon halinde hareket ediyor. Dolayısıyla bundan sonra Türkiye açısından bir Suudi Arabistan adımının gelmesini bekliyorum. Suudi Arabistan da aynı şekilde Suriye ile ilişkileri düzeltmeye çalışıyor. Ama ortada bir İran meselesi var. Suriye mesela Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini daha somut bir biçimde eğer geliştirirse, yani bir şekilde daha önce kendisine nasıl İran destek olduysa bu ülkelerden somut bir biçimde ki Birleşik Arap Emirlikleri yapmaya başladı bu destekleri, Suudi Arabistan'dan da aynı desteği görürse belki de biraz daha bir yumuşama olacaktır. Yani Esad'ın İran politikasından daha doğrusu bir taviz belki göreceğiz. Dolayısıyla o böyle bir şekillenecek. Ama bütün bu saydığım faktörlerle beraber Suriye'nin konuşulmamış olması, bu meselelerin, bu ziyaretlerin, bu diplomatik ilişkilerin merkezinde olmamış olması mümkün değil Recai.
Evet, tabii bu arada izleyicilerimizden Ela Hanım'ın bir iki sorusu var. Onu sorayım. Türkiye kökenli diyor. Araplar milyonlarca Suriyelinin Türkiye'ye yerleştirilmesi ve gelen Suriyelilerin çoğunun şeriatçı olması hakkında ne düşünüyorlar diyor, ne düşünüyorlar diyor özellikle.
Evet.
Türkiye kökenli Arapların. İkinci sorusu, AKP'nin Suriyelilere vatandaşlık dağıttığını biliyoruz diyor. Önümüzdeki seçimde oy kullanıp Türkiye'nin kaderini belirleyecekler ve nüfusun %10'unu oluşturacaklar. Musa Bey buna ne diyor diyor. Bunu da yanıtlarsak.
Evet.
Şimdi Türkiye kökenli Araplar derken Türkiye'deki Arapları mı kastediyor? Onu anlamadım.
Herhalde sanıyorum soru sorabilir miyim demiş. Ben tekrar soruyu tekrar edeyim.
Evet, Türkiye'deki eğer Türkiye'deki
Türkiye kökenli Araplar milyonlarca Suriyelinin Türkiye'ye yerleştirilmesi ve gelen Suriyelilerin çoğunun şeriatçı olması hakkında ne düşünüyorlar?
tamam, anladığım kadarıyla ondan bahsediyor. Şöyle bir şey var. Türkiye'deki yani Araplar etnik olarak da aslında aynı coğrafyalardan gelmiyor. Yani aynı köklerden değiller. Araplar arasında da çok büyük çeşitlilikler var. Nasıl ki bir tek hani işte Türk derken işte çeşitli hani Türklerden de bahsedebiliyorsak aynı şey Araplar için de geçerli. Hatta işte Almanlar vesaire için de geçerli. Bu bir. İkincisi anlayış olarak yani dinsel olarak bu gelenlerle Türkiye'deki Arapların çoğu arasında, Türkiye'de çünkü Sünni Araplar da var, Alevi Araplar da var. Alevi Araplar çoğunluktadır ama. Özellikle Alevi Araplardan bahsedebilirim ben bu anlamda. Alevi Araplarla Suriye'den gelenler arasında dinsel olarak hiçbir ortaklık yok. Hatta tamamen yani bir anlayış işte Alevi Arapları şey olarak görür. Yani düşman olarak görür. Düşmanlaştırmıştır, şeytanlaştırmıştır.
Katli vaciptir.
Tabii katli vacip olarak görür ki şimdi başka bir takım hassas konulara girmemek için hani şey yapmıyorum.
Evet, evet.
Ama bu anlaşılabilir bir şey. Siyasal anlamda da Türkiye'deki Arap Aleviler, yine onu söyleyeceğim. Şöyle bir şeydir. Cumhuriyet tamamen benimsemişlerdir. Yani evlerinde hepsinin şey vardır işte. Atatürk portresi vardır. Dolayısıyla şeydirler. Bu türden yani laik anlayışı da benimsemişlerdir. Dolayısıyla bu türden bir takım işte düşünce ya da ne bileyim bir anlayışı taşıyan herhangi bir Suriyeli ile hiçbir şekilde aynı zeminde yer almazlar. Zaten almadılar da bugüne kadar. Ama bunları sakın yanlış anlaşılmasın. Yani ilişkilerinde gelen Suriyelilerle hiç ilişki kurmadılar. Ya da işte onları hor gördüler ya da dışladılar ya da düşman olarak gördüler demiyorum kesinlikle. Sadece anlayış olarak aynı değiller ve hatta işte karşılar ama bir fiiliyatta bulunmuşlukları yoktur. Şey olarak hani bir faşizan olarak adlandırabileceğimiz herhangi bir fiiliyatları da olmamıştır. Ama bunu da tabii Türkiye'de mesela yaşanacak olan veya işte belki de yaşanmakta olan sosyal bir sorunu da Suriyelilerden çok hükümete bağlıyorlar. Yani hükümetin politikalarına bağlıyorlar. Bir şekilde oradan insanların hani işte kaçmaları, gelmeleri, kimisinin bunu kötüye kullanması, yani suistimal etmesi daha doğrusu gibi bir takım şeylerin de farkındalar. Ama herhangi bir vatandaş gibi olumlanmasalar da şey yapmıyorlar. Yani bu meseleye müdahil olmuş değiller. Ama şöyle bir şey de var. Ben mesela bir takım örnekler anlatacağım. Şunlar acı örneklerdir maalesef. Bir tanesini daha doğrusu anlatacağım. İlk bu olayların başladığı zamanlarda cihatçılar geliyordu şeye, Antakya bütün hastaneleri, tabii bunlar özellikle tedaviye getiriliyorlardı.
Katiller, iğrenç yaratıklar.
O katillerin bu ülkede, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, bu ülkede yıllardır yaşayan, üreten, işçi, çiftçi, doktor, avukat, öğretmen, asker, polis olan, vergi veren, askerliğini yapan, gerektiğinde işte bu ülkenin girdiği bir takım işte hani süreçlerde hayatını kaybeden insanlar olan Aleviler için şunu söylüyordu. Ben Alevi doktora tedavi olmam. Ben bu örneği biliyorum. Yani şimdi böylesine hani acı şeyler de olmasına rağmen,
İğrenç, iğrenç.
böyle şeyler olmasına rağmen çünkü çok zorladılar. Yani özellikle oralar çok tedirgindi bir zamanlar. Hani kendilerine yönelik bir provokasyon yapılacak diye çok tedirgindi. Fakat ona rağmen sükunetlerini korudular ve şey olmadı. Herhangi bir anormal bir durum söz konusu olmadı. Ama oradan düşüncelerini de çok rahat bir şekilde söylediler. Yani gerektiğinde gösteri de yaptılar. Fakat bu dediğim gibi yani kişisel olarak işte herhangi bir Suriyeli karşı değil. Çünkü orada da çok sayıda Suriyeli yaşıyor ve çalışıyorlar. Dolayısıyla ikili ilişkilerin herhangi bir sorun yok. Ama olgusal olarak gerici düşünceye, terör düşüncesine ya da işte başkalarını küçümseyen, başkalarını mezhebinden dolayı, ırkından dolayı küçümseyen bu düşünceye karşı insanlardır. Dolayısıyla onların karşı olduğu çerçeveyi bu şekilde çizebiliriz.